Merhaba arkadaşlar. İskoçya'nın güneşli ve çok ayaz bir gününden merhaba size. İskoçya bugün nasıl derseniz çok soğuk. Dışarı çıkmadım çünkü lockdown'dayız artık. 3 haftalık bir lockdown'a girdik. Bugün kaç gündür video çekemedim. Birkaç gündür çok yoğundum. Kaynımlar da bizdeydi. İşte Christmas şeyi vardı. Tatili vardı. İşte bir arada geçirelim. Çünkü herkes çalışmayanlar, herkes evdeydi. Öyle bir şey yaptık. O yüzden de çocuklar falan bayağı yoğunduk. Boxing Day'den itibaren burası da lockdown'a girdi şimdi. 3 haftalık. Şöyle göstereyim çocuklar. Bunu geçen bir düzenledi çocuklarla beraber, bir döktük, renkten toparladık. Buraya pek bir şey yapmayacağım bugün. Ama oyuncakları şöyle göstereyim. Düzenlemeyi düşünüyorum. Çocukların dolabını düzenleyeceğim. Yer dar olduğu için her şeyimiz bir yerlere tıkıştırma gibi. Bunları da şimdiki yataklarını söktüm, yüzlerini. Onları makineye attım. Yedeklerini çıkarıp takacağım. Bunlar da yedek yorgan, yatak. Bunları döşek gibi yaptım. Yorganlar içine koyup döşek gibi yaptım. Onları bir misafir geldiğinde yere atıyorum. Bunlar da yedek çarşaflarımız, çocukların çarşafları. Burada iki tane böyle aparatımız var. Şeyleri koyuyorum, tişörtleri, askıdaki elbiseler. Bir toparlayacağım. Dökmüşler yani. <laughs> Çocuk mu var? Oyuncaklar böyle yerlerde. Sepete toplayacağım. Seçmek istiyorum. İzin vermiyorlar atmamı falan da. İkinci ele vermemi kıyamıyorlar da. Vazgeçemiyorlar da. Onun için de her yerde göstereyim. Güzelim bebeği nereye atmışlar. Oo. Burayı toparlamaya başlayayım. Temizlik benim işim. <laughs> Camları temizleyeceğim diye düşünüyordum ama temizlemeyeceğim. Çünkü galiba yılbaşıyla bu hafta arasında haber olur. Gelip camlarımı komple değiştireceklerdi. Öyle bir kampanya anlaşmıştık. Halen gelmediler. Camlarım biraz. O yüzden camlara hiç dokunmak bile istemiyorum. Nasıl olsa tamir yapılacak diye, yenisi yapılacak diye. O zaman temizlerim yenileri geldiğinde diye düşündüm. Şimdi başlayayım biraz toparlamaya. Kameramı yerleştirdim. Şöyle burayı düzenlemeye geçeceğim. Her yer oyuncak gördüğünüz gibi. Öncelikle şöyle hepsini indirmek istiyorum. Bu böyle bir yere indireyim. Ne yapayım bunlar? Çoğu küçülmüş aslında. Çocuklar da büyüdüler, boy attılar. Bunlar askı. Bunlar askı ama her yer askı. Bunlar da küçülmüş elbiseler. Galiba çünkü kızım bayağı boy attı. İşte böyle küçülüp gidiyorlar doğru düzgün giydirmeden. Yaşlarına bakıyorum da. Bunu bakayım kaç yaş? 10 yaş. Kızım 11 olacak bu doğum gününde. 10 yaşlar zor oluyor aslında.
İnanın ihtiyacı olan birileri varsa vermekten çok mutluluk duyarım. Giydirmeleri için şöyle göstereyim. Hep şey gidecekler, ikinci el, çarşıya gidecekler. Hiç doğru düzgün giyinmeden kıyafetleri küçülüyor. Bu da galiba ne küçüldü ya son şeylerini giyecek tabii. Bu 11'miş, bu olmuş kendisi hala. Yazlık bir elbisesi burada varmış. Bu 9 yaş, bu hiç olmaz. Yaza kadar hiç olmayacak. İnanın bir sürü elbise içeride. Kuzenimize götüreyim diyorum, bilmiyorum. Şu elbiselerin güzelliğine tatlılığına bakar mısınız? Kendisi de şey takılıyor. Bayağı bir elbise boşaltılacak yine. Bu 9 yaş maalesef olmaz. Biri birinden güzel elbise diyebilirim. Şöyle aslında da alalım. Bunu da almıştık önceden. Bu daha yeni bu olur. Çünkü kendisi daha yaşına göre. Pantolonlar. Bu kaç yaşmış? 11 yaşmış. Belki olabilir. Erkek. Bu elbiseyi de daha giymiş, bir kere giydi galiba doğum gününde. Daha giymedi. Bu daha oluyor kendisine. Yazlık bir elbisesi. Şöyle sonra da elbiseleri. Önce yaşları hemen burada yazıyordu. Şimdi bakıyorum, yaşını bulamıyorum. Etiketine bakayım. 10 yaş. Halen oluyor mu bilmiyorum. Denemesi gerekiyor bazılarında. Şöyle bir bluzu var ama olmuyor. Bluz da olmuyor kendisine. Çünkü 9 yaş. Pantolon. Evet. 11 yaş pantolon yine. Bayağı var bizim zamanımızda. Şöyle yeni almıştık şu kazak bluzu. Okul üniformu. Ve okul üniformalarının pantolonları siyah giyildiği için pantolonlar siyah.
Ne yapıyorsun?
Abi hemen video çekimi yapıyorum. Gel hem de kıyafetlerini deneyebilir misin? Bak bakalım hangisi bu 12 yaş bu olur kendisine hala.
Ay.
<laughs> Bu da bu oluyor.
Bunlar daha yeni.
Bununla takım olduğu için.
Yeni var.
Bu yeni zaten oluyor bu. Yaşı, çünkü yaşı iyi. Diğerlerinin önce aldıkları bak bunlar küçülmüş, yaşları küçülmüş. Şöyle bunları.
Deneyeyim.
Hı?
Deneyeceğim.
Şu elbiseyi dener misin?
Bu benim mi anne bu benim?
Bu Hasan'ın yazlık şeyi. Yazlık ceketi. İlk bahar denesin. Küçük olduğunda atacağız, başka bir şey yok. Bunu da yeni aldım, bu da olur.
Anne. Bu his mod. Was mod?
No fast mod değil. Normal mod. Ama büyük galiba. Bunlar okul formalarının altları. Bu giyiyor, siyah giyiyor. O yüzden de siyahlar şu. Burada Hasan'mış. Hasan'a da olmuyor. Nasıl yapacağız?
Hı? O oluyor bak.
Oluyor biliyorum. Evet, oluyor. Oraya indiriyorum ama.
Yani olana belli.
Hı. Hasan'ın bölümünde. Oluyor mu? Hasan'ın giymiş değil mi? Bu senin yine. Bence senin elbiselerin daha çok. Hasan'ın bir şey yokmuş kız. Elbisesi yokmuş. Şöyle takım elbisemiz var Hasan'ın.
Elbise almayı çok seviyorum.
Çok, bunu son düğünde almıştık. Düğün olacak daha benim. Maalesef olmadı, küçük elbise. Bir kere giydi galiba Hasan bunu. Giyemedi bile çocuk. Hasan'ın pantolonu.
Yine elbiseler giyemiyorum.
Niye basıyorsun kızım, onu toplayacaksın, toplayacaksın, basmayacaksın. Dolabı düzenleyelim de. Şimdi burayı boşaltayım. Şunu benim büyük oğlumun kazaydı. Hasan da giydi ki artık kaldıracağım. Yukarıda hep hatıra olarak saklayacağım. 7-8 yaş arası.
Ben Hasan'ın eşyalarını
Baran da giymişti, onun için saklayacağım Hasan'la beraber.
Benim eşyalarımı da sakla.
Giydiği için. Hı? Bu artık tamam, çarşafta şey var ya, oraya gidecek. Sen bir de bunu saklayacağım.
Niye?
Bu da Christmas jumper seninki ya.
He.
Bunların ikisini kaldırmayı Ve sen bunu çek, bunun şeyini bunu kaldıracağım.
Ben de yeni bir tane var. Bunu sakla, bebek Ama şu sakla bak sığıyordu.
Bunu kaldıracağım. Daha sığıyor mu?
Bak.
Bayağı, daha sığıyor.
Kaç yıl olmuş?
Buraya kameraya göster nasıl? <laughs> Gözüküyor mu acaba? Kameraya göster kendini.
Hayır gözüktü.
Evet gözüküyor.
Bu şaka.
Evet o şapkayı şey yapalım. Tam arasına buraya indir. Kaldıralım.
Ve de şurada şuna var.
Çatıya.
Ama yeni olana başlayacağım.
Hı?
Yeni olana.
Hı hı.
Bunlar siyah ama
Küsmüş şöyle. Terliklerine küsmüş. Haline bak. Bazen şaşırıyorum yeminle. Eldiven. Burada da eldiven. Torbalar. Eldivenleri kullanmadıkları şeyler var. Sık sık kullanmadıkları. Bölümde. Bölmede tişörtleri. Ama sanki aşağı yukarı gitmiş. Şey, çatıya gitmiş.
Şunların hepsi benim. Şunlar senin şunlar.
Hı hı. Bunlar senin kazakların. Senin kıyafetlerin senin. Daha çocuğun günü misin? Bu sana oluyor mu hani? O bu çünkü. Yaptı da. Biraz öyle.
Hı. Tabii sonra geliyorum kafam.
Hı hı.
Şeymen.
Evet. Oluyor mu halen? Küçük mü? Sence?
Bak.
<laughs> Küçük olmuş. Evet bak o da küçülmüş. Yapacak bir şey yok. Onu da.
Çok çıkmış ya. Ne ya?
Onu da kenara ayır.
Kaç yaş?
Güzel olacaklar mısın?
Kaç yaş?
Ha o da 9 oldu. Hadi.
Anne bunu çıkartmadım.
Bu yılın jumper'ın. Bu yılınki. Benim de.
Hadi güzel. Ben bu bölüm seviyorum.
Evet. Bunu giyebilirsin. İşte hava soğuyacak. Bunu kar gösteriyordu.
Hadi anne başında.
Yağarsa kar.
Ve de bir düğmeye basınca lambalar oluyor ve de müzik söylüyor.
Işık mı? Hı hı. Kızım 12-13 yaş giyiyor. Tamam burası galiba.
Ya ben 10 yaşındayım.
Hemen hemen.
Ama az kaldı oluyorum.
Hop. Burada sesimiz var.
Evet ben erken uyuyormuşum derdim.
Hı? Bunlar çatıya girecekler. Bunlar niye çatı düşün elinde bilmiyorum. Ne için almış? Bunlar hepsi şey. Aslında yani bunlar kullanmıyorum ya.
Ya onlara çok var bizde. Çok az.
Şunlar kullanıyorum. Bunlar. Ben kırık mıydı? Kırılmış bunlar. Şöyle. Ben şunları kullanıyorum ya. Benimkiler durmuyorlar hemen. Benimkiler de. Sana Hasan'a göre iyi oluyor. Şunları birazdan asayım askıya. Sonra.
Bir şey olana en sevdiğim.
Çünkü daha biraz daha yıkamada onlar da çıktığında askıya asmam gerekiyor.
Ulan bu mavi hiç daha görmemişim ben. Yok. Bu mavi hiç görmemişim. Nerede? Bu mavi hiç yok yine.
Böyle burada da hediyelik bebek kıyafetleri var.
Bebek eseri. Ve de benim eski bebek eserim var.
Orada değil bunlar. Onlar çakla.
He benim bebek havuzu yok ki içinde.
Var mıydı?
He.
Ama şey olanlar, sen bilmediklerim. Giymediklerim.
Ha, sen hiç giymemişsin.
Evet, hiç giymemişsin onlar. Bunlar aslında şeyler. Buraya çekiyorum koyalım.
Ya ben bak şu da onun içindeydi ama ben bunu buldum. Bebeğime giydirdim.
Bunları çatıya kaldıralım.
Bebeğime teyze bu.
Hı hı.
Ay bebeğime bu perfect.
Sen bunu denedin mi? Hadi bu elbiseyi.
Denemedim ama çok küçük gözüküyor.
Küçük görünüyor, bana da göre küçük geldi. Yaşına 9 yaş olmaz.
He, hayatta olmaz.
<laughs> Bence de olmaz. Bunları da katlayalım. Şunu.
Ben arkadaşlar Last Christmas Party.
Bence bu da asla birbirine ya 10 yaş. 10 yaş.
Sonra.
Bunu askıya askıya. Askıya. Bunu giymiş, güzel oluyor sana.
He, ne?
Yakışıyor.
Ben Hasan'ı niye hepsi ben aklımda? Şu, başım takıldı.
Bunu da oraya yapsana. Askıya atsana. Bir ceket için bu. Bir ceket için.
Bant.
Mont, mont ceketler için.
Anne bebeğimin hepsini şuraya mı asayım?
Abi oradan çekip biraz kay. Şimdi oyuncaklar toplayacağım. Şöyle göstereyim. Oyuncakların hepsi burada. Bunları bir toparlayalım.
Anne
Birazdan ayırmayı düşünüyorum. Birazdan çatıya kaldıracağım.
Anne ben bebek elbiselerin hepsini şuranın içine koyayım.
Aha. Toparlamaya başlayalım.
Ve de bebek eşyaların hepsini şuraya.
Küçük elbiseler, küçükler, küçük oyuncaklar falan kaldır ayrı ayrı ayıracağım bunları. Çünkü çok dağınıyor.
He.
Önce şarjım bitmiş. Tam olarak nereye kadar çekildi bilmiyorum. Şarjım bittiği için. Şimdi burayı toparladım. Şöyle göstereyim. Baya bir toparladım, temizledim. Paspas burası oldu. Elbise şeyleri, yatak örtüleri takılacak sadece. Bunlar da çatıya çıkacak. Baya bir şeyler çıkardım. Benim oda da temizlendi. Yatak örtüleri takılacak sadece. Eşim de aşağıda sağ olsun aşağıyı süpürüyor. Ben de şimdi orayı paspas yapayım. Aşağı ineceğim. Buralar, burası süpürüldü. Bitti komple. Bayağı bir yoruldum. Daha yemek yok. Yemek ne yapılacak? Daha akşam yemeğimiz planlamadım. Büyük ihtimal türlü yapmayı düşünüyorum yani. Karışık bir türlü sebzeli. Bazen et koyuyorum, bazen koymuyorum. Bugün galiba et koyacağım türlüye. Şimdilik. Şimdi de burayı son paspası, bu arayı paspas yapayım, aşağı ineyim. Sessiz duyuyorsunuz. <laughs> Eşim süpürgeye başladı bile. Bugünkü akşam yemeğimizde şöyle göstereyim, türlü yaptım. Kabak, patlıcan, soğan, kırmızı biber vardı. Kemikli et vardı, böyle kaburga parçaları. Hepsiyle beraber bir türlümü yaptım. Bu pişmek üzere. Dünden de biraz pilavım var kalmıştı. Mangal eti üstüne indirmiştim. Bunları ayırayım kenara. Pilavını ısıtayım. Pilavım beyaz pilav, gördüğünüz gibi tereyağlı. Mangal etiyle yemek için yapmıştım. Etin altına. Ne pilavı deniyor buna? İsmi değişik, unuttum. Bunu da ısıtayım hızlıca. Yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. Şunları kaldırayım. Pilavı ısıtayım. Şimdi burada bir çaba görüyorsunuz. Bilin bakalım bu ne? <laughs> Abim kendi çarşaflarını takmaya çalışıyor. Hadi abim. Hasan. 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 Hadi kızım.
Anne.
Başarabilirsin.
Yine benziyor.
Hasan. Abin hadi başarabileceksin. <laughs> Bak başaracaksın. En son Hasan gel, Havin çarşafı takıyor. Sen de yardım et.
Ben hatırlıyorum sanki bir kere çarşaf takmıştım ben.
Koş koş, sen de kendilerini tak.
Ben bir kere çiçekli olan çarşafımı takmıştım ben.
Evet. Bak yapıp becereceksin bak kız. Öğrenmişsin. Hasan hadi gel sen de kendi çarşafını tak oğlum. Cevap vermiyor. Ses de gelmiyor Hasan'dan. Kaçtı mı ne yaptı? İş deyince. Galiba doğru şeydesin abi. Doğru yöntem takıyorsun.
Oh.
Bence bir ucu tak. Önce köşe, öbür köşeyi. O köşeyi tak. O ayıcık mı var orada? Onu bu tarafa al. Hah. O köşeyi böyle götür, lastiği oraya geçir. Sonra bu köşeyi böyle. En zor takılan çarşaf türü. Yapacaksın bak, beceriyorsun.
Oh, yani kampa gidince nasıl yapacağım?
Böyle.
Kampta ama şey çok çabuk yapabilirim aslında.
Yaparsın. Ben sana güveniyorum zaten. <laughs> Yine pırttı. <laughs> Dur yardım edeyim. En iyisi kızıma yardım edeyim. Çocukların odası, yataklar hazır. Havin'le beraber hızlıca yüzledik. Öbür odalarınkini yüzledik. Oğlumunkini kendi yapacakmış. Onu bıraktım. Havin şöyle bebekler olmadan da uyuyamıyor. Onları da indirelim yerine. <laughs> Tabii bu zavallı bebek gözü açık kalmış. Bunlar küçüklüğünden beri kendisinin. O yüzden de seviyor bunları, bırakmıyor da zaten. Atsın. <laughs> Giydirmiş. Bunun nenesi yapmıştı. Yelek kendisi bebeğine.
Giydirmiş böyle buraya indirmiş. Ben de dedim yerine yerleştirelim. Tamamdır bugün. Bugün bayağı bir temizlik yaptım, iş yaptım sürekli. Bayağı yoruldum. Bir yemek arası yaptım. Yeniden başladım. Şimdi daha çay bile içmemişim. Çay içmeden kendime gelemiyorum zaten bütün gün. Gideyim çayımı içeyim. Bugünkü videomu da burada bitireyim. Sizler için hazırlayayım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like yapmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum attıkça daha güncelleniyor videolarım. Teşekkür ederim.